Herkese merhabalar, mutlu günler diliyorum hepinize arkadaşlar. Sizler için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım yine bugün de sizin için. Bu arada dün akşam öncelikle Aslan Burcu'nun kahve falını paylaşmıştım. Bir de üyelere özel bir kahve falı paylaşmıştım. Üye olup da videoyu izlemeyen kaldıysa izleyin lütfen. Bu arada sizler de daha fazla videoya erişmek isterseniz katıl butonuna tıklayarak üye olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle birkaç gün arayla haftada iki kez özellikle üyelere özel videolar paylaşmaya çalışıyorum. Özen gösteriyorum. Müsaitlik durumuma göre arttırmayı da planlıyorum. Bu arada tabii ki üyelikler ücretli ama abonelikler ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak da videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir de beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı lütfen unutmayın. Her videomda mutlaka hatırlatıyorum. Düzenli olarak yorum yapan kişiler var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Mutlaka bütün yorumları okuyorum arkadaşlar. Ve lütfen yani böyle çok basit bir tane kalp koymanız bile yeterli. Ya da hiç yorum yapmaktan hoşlanmıyorsanız bir like atıp geçerseniz yine sevinirim. Ve hemen şöyle fincanınızı artık açalım. Ha bu arada akşam Başak Burcu'nun kahve falı gelecek. Yetiştirirsem teraziyi de bugün bakarım arkadaşlar. Duruma göre ayarlamaya çalışacağım. Evet, şöyle fincanınızı sizlere de gösteriyorum. Ya böyle bir bölgenizde bir ağrınız var mı? Ama şey değil, hani hastalık desem hastalık değil. Ya da böyle çok yoğun bir ağrı değil. Geliyor gidiyor yokluyor ya da anlamıyorsunuz gibi. Mesela bir kulak ağrısı gibi düşünün. Arada böyle kulağınızın çınlaması, elinizin oraya gitmesi. Ya da böyle başımda bir yoğunluk var gibi. Hani doğrudan bir rahatsızlık büyük bir şey değil ama bir yokluyor gibi. Ya da mesela diş ağrınız geliyor gidiyor gibi. Hani böyle bir gelip gitmeli yoklayan ya da doğrudan bariz bir şeyi olmayan bir durum yoksa da birkaç gün içerisinde böyle bir şey yaşayabilirsiniz diyor. Evet, geç kalınmış bir destek var. Siz borcunuzu ödedikten sonra lazımsa borç vereyim diyen birisi gibi düşünebilirsiniz. Yani bir şeyi halletmeniz gereken zamanda yoklarmış da hallettikten sonra ben yapardım, ben verirdim, söyleseydin lazım mı gibi. Hani bu tarz örnek olarak verdim borcu. Başka konularda, başka şekillerde de yaşamış olabilirsiniz. Kravat çıkmış. Kravat bir ciddi resmi bir ortamda bulunacağınızı gösterir. Arkadaşlar şu 1-2 hafta içerisinde en geç böyle resmi bir yere girişiniz olabilir. Mesela iş görüşmesine gitmek gibi de olabilir. Ya da daha resmi bir tık size göre böyle bulunacağınız bir etkinlik, davet gibi bir yerde olabilir.
Fakat böyle bir yer var ama aydınlık arkadaşlar. Aydınlık olması her ne maksatla gidiyorsanız demek ki olumsuz herhangi bir şeyle karşılaşmayacaksınız demektir. 5 rakamı iki yerde çıkmış. Siz görebilecek misiniz? Bakın hem şurada hem şurada, gördünüz mü? Ayın 5'i, 15'i, 25'i. Bu tarihlere bakın ya da 5 gün içerisinde. Sizin için ya böyle bir huzurlu diyebileceğim bir durum olacak. Hani bazen şöyle olur ya, bir şey olur ve içiniz rahatlar artık. İçinize su serpilir ya da beklediğiniz bir şey gerçekleşir. Bazen çok güzel bir şey olmasa bile işte endişelendiğiniz bir durum olmaz ve kaygınız gelir. Bir konuda netlik gelir. Yani böyle bir şey sonuç itibariyle bir huzur verecek bir durum olacak derim ben kısaca size. Böyle bir şeyden bahsediyor. Evet. Nasıl bir görüntü biliyor musunuz arkadaşlar? Yani burada şey gibi düşünün. Bir istiridyeyi açmışlar sanki, içinden inci çıkıyor. Değerli bir şey. Hani değerli bir hediyeyi temsil eder burada. Fakat siz içine çöp silkeliyorsunuz. Yani şey gibi, bu saatten sonra bana verdiğiniz değer hiç umurumda değil gibi bir durum. Yani birilerinin size hak ettiğiniz değeri böyle çok artık sizi çileden çıkarttıktan sonra ya da sizi böyle iyice soğuttuktan sonra o değeri vermesi ve artık buna bir tepki göstermeniz, istemiyorum gibi bir durum. Bu tarz bir şey yaşanacak der. Arkadaşlar bazı durumlarda kimin haklı olduğunu veya kimin karlı çıkacağını zaman gösterir. O yüzden diyor ki şu an daha fazla uğraşmayıp sabırla beklemeniz gerekiyor. Çünkü siz ısrarla bak ben doğruyu yapıyorum. Aslında siz yanlış düşünüyorsunuz ya da bu sizin sandığınız gibi bir şey değil. Ama burada diyor ki şu an hiçbir işe yaramaz. Bekleyin, zaten görecekler haklı olduğunuzu. Kısaca. O yüzden boşuna çabalamayın diyor. Boş verin diyor size. Evet, bir hayvan çıkmış arkadaşlar. Burada hayvanın hangi hayvan olduğu belli değil. Neden? Bak şurada görüyor musunuz? Hayvan duruşundan belli fakat vücudu böyle artık iskeletimsi gibi. Yani burada şundan bahseder arkadaşlar. Dışarıdan güçlü görünen fakat içinizde böyle kendinizi yiyip bitirdiğiniz ya da bu imajı verebilmek adına içimde ne zorluklar ne mücadeleler verdim dediğiniz bir durumdan çıkmışsınız. Yani herkes zannetmiş ki çok iyisiniz, çok maşallahınız var, çok güçlüsünüz ya da çok dirayetlisiniz. Fakat diyorsunuz ki içimde ne çektiğimi bir ben bilirim. Bir de şu var, gerçekten bazı şeyleri olduğundan daha iyi, güzel ya da hani sorun yokmuş gibi yansıtmak için ekstra efor harcamak ve bunun sizi manevi olarak çökertmesi. Dışarıdan kimse bir şey, hani derler ya işte sen zenginsin, sen iyisin, oh senin gül gibi mesleğin var. Ama diyorsunuz ki ben içeride çok daha fazlasıyla mücadele ediyorum gibi bir durum bu.
Evet, bakın yine benzer bir şeyden bahsediyor. Bir takım kırılma anlarınız olmuş diyor. Hani bazı olaylar vardır ya, çok bariz bir şey olmasa da sizde belli başlı fikir değişimlerine ya da genel olarak tavırlarınızda bir takım da eksikliklere, farklılıklara ya da işte duygusal anlamda içinize atmalara sebep olur. Burada diyor ki içinizdeki kırılma anlarını dışarıdan daha güçlü bir imaj çizerek atlatıyorsunuz ve yine böyle bir durum olacak. Yeni bir durumdan bahsediyor. Bir kırılma anı yaşamışsınız fakat bunu kimseye belli etmeyeyim, etkilenmemiş gibi, her şey yolundaymış gibi böyle bir şey. Sanki hayatınızda bunu çok sık yaşıyorsunuz gibi gördüm. Çünkü birden fazla yerde çıktı arkadaşlar. Evet. Size negatif düşünce empoze eden, bir şekilde zihninize girmeye çalışan bu kişileri uzaklaştırdınız mı? Çünkü bir pozitif enerji yayılması görüyorum arkadaşlar burada. Bu yüzden bir şekilde diyor sizden uzaklaşmış olmalılar ki bu negatif enerjiyi çok fazla hissetmeyeceksiniz. Sessizce yaptığınız gözlemler herkesin niyetini anlamanızı sağlıyor. Sessizce oturduğunuz bir köşede izlediğiniz insanları bir zaman olmuş. Sanıyorum bunu artık yapıyorsunuz daha fazla. Ve diyor ki evet, birçok niyeti bu şekilde anlamaya, gözlemlemeye, ifşa etmeye devam edeceksiniz. Burada birilerine düzenli olarak yardım yapıyor musunuz arkadaşlar? Bak illa maddi bir şey diye düşünmeyin. Ne bileyim, günlük olarak sokak hayvanlarını besliyor olabilirsiniz. Günlük olarak bile değil. Belki haftada bir besliyorsunuz. Yani gücünüz şeyinde. Ya da ne bileyim, elimden geldiğince işte ben bir çocuk gördüğümde işte ona ufak çaplı hediye alırım, işte şey yaparım. Burada bir şey var çünkü hem siz yaparken mutlusunuz hem karşınızdakiler alırken çok mutlu. Böyle bir apaydınlık, hani sanki bu olmasa hayatınızda büyük bir boşluk, bir eksiklik olacakmış gibi size iyi geliyor. Yani gücünüz ya da imkanlarınız dahilinde çok daha fazla yapabilirsiniz bu hayatınızda yaptığınız iyilik her neyse. Herkes için farklı olabilir. Ben iki tane örnek olarak verdim. Ay, kahveyi yere döktüm. <laughs> Neyse. Şöyle hemen devam edelim tabağınızla da. Evet. Bir ayakkabı tersten çıkmış arkadaşlar. Bu da şu demek, size gelmeyi düşünen ya da sizinle görüşmeyi planlayan birisi var mıydı? Son anda bir işinin çıkması, iptal olması, ertelenmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Bakın ayakkabı tersten duruyor çünkü. Sanki tam gelecekken böyle bir Vazgeçiş, bir işin çıkması gibi bir durum söz konusu olabilir der. Ya da şu da olabilir. Haneden gitmeyi düşünen birisi varsa onun da son dakika bir değişiklikle gidememesi gibi bir durumda olabilir. Kendinize göre bu durumu alabilirsiniz. Kar maskeli biri var. Tanınmak istemiyor. Yani şöyle diyor. Çevrenizde var mı böyle? Bir türlü niyetini anlayamıyorum. Böyle çünkü özellikle gizemli tavırlar ya da böyle daha eksik bilgiler paylaşıyor gibi. Bu kişiye karşı temkinli olmanızda fayda var. Bu kişinin erkek olma ihtimali daha yüksek. Çünkü bir eril enerji var arkadaşlar. Kadın diyorsanız da imaj olarak biraz daha erkeğe benzeyen bir kadın olabilir ama büyük bir ihtimalle erkek bu. Aşk, para, sağlık, iş, aile, bakın bunlar yer değiştiriyor. Sizin gözünüzdeki önem derecesi yer değiştirecek bunların. Hani ne bileyim mesela her zaman için ailesini birinci planda tutan birisinin ailesinden mesela bir kendisine göre bir yanlış görmesi. Yani tamam ailem hala benim için önemli ama ben onlar için o kadar önemli değilmişim ki bunu yaptılarsa tamam o zaman ben de bundan sonra kendimi, sağlığımı önemseyeceğim gibi bir durumda olabilir. Yani burada şu demek değil, bir şeyi çok önemseyip diğerlerini önemsememek değil ama bir yer değişimi olacak. Verdiğim yine bir örnekti. Hani farklı bir örnek olsun diye arkadaşlar aileye örnek verdim. Tabii ki aileden umarız kimse böyle şeyler görmüyordur ama olabiliyor mu günlük hayatta? Olabiliyor. Eskiden benim verdiğim örneklerden bazen şey yaparlardı işte böyle kaynana gelin örneği falan aklıma ilk gelen şeyi söylediğim için <laughs> söylüyordum. Hani kişisel almayın arkadaşlar o noktada. Evet, bir gülümseme var. Bak her şeye rağmen gülebiliyorsunuz. Sizin genel olarak güler yüzlü müsünüz acaba? Üzülseniz de gülüyorsunuz, canınız sıkkın da olsa gülüyorsunuz. İçinizdeki mutsuzluğu yansıtmamak için gülüyorsunuz. Hatta belki bu gülümsemeyi bir maske olarak bile kullanıyor olabilirsiniz. Yani genel olarak zaten o dikkatimi de çekmişti. Daha çok böyle komediye eğilenler, bak dikkat edin, hayatında daha çok zorluk yaşamış ya da bir şekilde ya psikolojik olarak hani bir eksiklik alamadığı bir şeyler var. Bak mesela Mehmet Ali Erbil. Onun dinlediniz mi bilmiyorum. Anne babadan yana bir sıkıntısı vardı ama adam sürekli gülüyor mesela. Bak bunun gibi böyle bir durum var sanki sizde de. O içsel çatışmayı dışarı sanki böyle bir mutluluk ifadesiyle yansıtmak. Bir de aslında şu var, bu sadece maske değil. Genel olarak da aslında her şeye rağmen mutlu olabilmeyi artık daha fazla öğrenip kendi hayatınızda uyguluyorsunuz der. Evet, bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız eğer hayatınızda, ki istiyorsunuz, ben böyle görüyorum. Bak bu bir ay Mayıs, Haziran gibi sizin için çok doğru bir zaman arkadaşlar. Yani şey gibi böyle bir Sanki o mevsim geçişinin getirdiği bir enerjisel şey var. Böyle boşluk gibi aslında gelgitler. İşte o dönemler tam olarak bir şeyleri değiştirmek için sizin için uygun dönem olarak görünüyor. O yüzden aklınızda bir şeyler varsa harekete geçmek için beklemeyin der size. Fark edilmeye başlıyorsunuz. Bak, kimin ya da kimlerin hangi konularda sizi fark etmesini istiyorsanız o konularda tam olarak nokta atışı bir şekilde fark edileceksiniz. Bu illa karşınızda karşı cinsin dikkatini çekmek değildir. Bazen yaptığınız, verdiğiniz emeğin görülmesi için patronunuzun dikkatini çekmek istersiniz. Bazen aileniz için yaptıklarınızda onların bunu görmesini istersiniz. Siz her ne istiyorsanız bilmiyorum ama yavaş yavaş eskiye nazaran çok daha fazla fark edilmeye başlayacaksınız. Bu sizin açınızdan tabii ki güzel bir gelişme. Ruhunuzu besleyecek insanlarla yakınlaşmalar başlıyor arkadaşlar. Hani şöyle diyeyim, ne kadar boş, tırnak içinde boş insan varsa uzaklaşıp donanımlı kişilerle yakınlaşacaksınız. Burada genel olarak çevrenizin yenilenmesi, değişmesi, bu tarz durumlar da var. Tamamen değişmekten bahsetmiyorum ama mesela herkesle aynı yakınlıkta olmamak artık. Bazılarından bir tık daha mesafeli dururken bazılarıyla olan samimiyetinizi geliştirmek ve bu dönemde yine hayatınıza girecek olan kişilerin ister aşk anlamında ister arkadaşlık anlamında olsun daha dolu dolu kişiler, daha donanımlı kişiler. Artık boş insana tahammülünüz yok arkadaşlar. Boş insanı tırnak içinde söylüyorum. Kendinize göre boş. Yani sizin mesela bir konuda bir şeye önem veriyorsanız bazı farklılıkları göz ardı edemezsiniz. Ya mesela ben hayvanları gerçekten seviyorum ve mesela hayvan sevmeyen bir insan için ya bu da böyle bir insan ama ne yapayım yine de insan olarak ben bu kişiyle konuşayım diyemem mesela. O kişiyle merhaba merhaba yaparım ama o kişi benimle samimiyet kuramaz. Çünkü hayvan sevmeyen bir insanın özünde iyi olma ihtimali o kadar düşük ki arkadaşlar. O kadar düşük ki bak bu benim görüşüm tabii ki. O yüzden mesela bu farkı görmezden gelmiyorum. Ha ama şunu görmezden gelebilirim. Mesela birisi daha muhafazakardır. Ben daha ortada yaşamayı tercih ediyorumdur. O kişiyle samimiyet kurabilirim. Anlatabildim mi? Sizdeki durum böyle bir şey. Bazı şeylerde işte onu yapmamak, o mesafeyi koymak. Bir de arkadaşlar bir yılanın aydınlanması. Aslında size şunu söyleyeyim. Size kötü niyetle yaklaşan ya da en azından daha önce bir kıskançlık besleyen veya işte hani böyle bir dışarıdan gıcık olmuş birinin giderek sizi sevmesi, sizinle yakınlık kurmak istemesi gibi bir durum yaşayacaksınız. Yani bu şöyle olabilir, hatta daha sonra da itiraf gelebilir. Ya ben seni eskiden gıcık oluyordum, şöyle diyordum, böyle diyordum ama seni tanıdıkça sevdim, farklı olduğunu anladım gibi. Hani buna benzer bir şeyler duyabilirsiniz açıkçası.
Bir mola görüyorum arkadaşlar. Bak tam anlamıyla dinlenmek, dinlenebilmek, huzur bulmak ve enerji toplamak. Şimdi mesela her pazar tatil mi size? Her pazar günü dinlenebiliyor musunuz peki? Huzur bulabiliyor musunuz? Hayır. Burada diyor ki tam anlamıyla işte o dinlenmeyi yaşayacağınız bir günün size inanılmaz iyi gelmesi. Bir gün deyip geçmeyin. O bir günün sizi diğer günler için inanılmaz derecede enerjik, çevik ve istekli yapması. Bu anlamda enerjisel dönüşümü de yaşayacaksınız. Bunu da çok net görürsünüz arkadaşlar. Bir yerde böyle atacaklarınızı mı biriktiriyorsunuz? Ya şöyle sanki şey yapmışsınız. Ve bir tarafa yığmışsınız bir şeyleri ve diyorsunuz ki ya bunlar artık benim için gereksiz. Evet arkadaşlar, telefonum çalmıştı, kusura bakmayın. Evet. Ne diyordum? Bir köşeye toplamışsınız arkadaşlar. Bunları, bunları, bunları atacağım. Ama atmamışsınız hala. Yani şöyle mi sizde bir şeyleri tam olarak atmaya şey olmamak. Böyle tamamen kapalı kapılar size tuhaf geliyor gibi. Hep böyle bir şey bırakmak. Mesela dolabınızda hep ya kilo alırsam giyerim, zayıflarsam giyerim diyerek biriktirdiğiniz kıyafetler mi var arkadaşlar? Bu enerjisel olarak aslında o şeyi de beraberinde getiriyor. Yani hep bir şeyleri atamamak, giymek, onların size hiçbir zaman iyi gelmediğini hissedeceksiniz. Fark edeceksiniz. O yüzden o biriktirdiğiniz ne varsa atın arkadaşlar. Bu arada bazı fallarda gerçekten daha kısa sürüyor ama bazı fallarda daha uzun. Sanıyorum bugünkü falımız bir tık daha uzun sürüyor ama bazı fallarda çok daha derin <laughs> görebiliyorum. O yüzden arkadaşlar bir tık daha uzun oluyor bugünkü falımız. Ama gördüğüm her detayı sizinle paylaşmak istediğim için devam edeceğim. Burada küçük küçük şeyler var. Yani şöyle söyleyeyim. Size büyük tek parça halinde bir hediye gelmemesi ama küçük küçük birkaç yerden ya da birkaç parça halinde gelmesi. Ya hediye de demeyeyim aslında, böyle ikram gibi. Birilerinin düşünerek getirdiği ya da ne bileyim kendi bahçesindeki limonu bile getiriyor olabilir. Anlatabildim ya? Böyle büyük o zaman hediye gibi beklemeyin ama var yani böyle bir şeyler. Bunun da düşünsel olarak sizi mutlu etmesi bunu söyler. Evet, bu arada size bir şey söyleyeyim. Bak burada da çıkmış. Ters ayakkabı başka yerde de gördüm. Sizin birkaç görüşmeniz iptal olabilir, ertelenebilir, düşündüğünüz tarihte düşündüğünüz şekilde gerçekleşmeyebilir ama bunun sizin canınızı sıkmaması. Belki de siz istemiyorsunuz. Hani birazcık yalnız kalmak mı iyi gelecek ya da o kişilerle şu an için görüşmeyi mi arzu etmiyorsunuz? Hani bu da olabilir. Bir de ben zaten çok kalabalıklarda görmedim sizi. Yani en azından bu birkaç hafta çok ciddi bir kalabalığın içine girmek gibi bir şeyiniz yok. Bu yüzden de enerjiniz daha yüksek kalacak arkadaşlar. Kalabalık ortamlar bu ara birazcık daha enerjinizi düşürebilir. O ortamın içindeyken iyi hissedebilirsiniz ama ortamdan çıktıktan sonra böyle biraz dayak yemiş gibi hissetmek gibi bir yorgunluk hissi de çökebilir tabii ki üstünüze. Bunu söyler. Evet.
Ve son olarak bu cümlelerimle de bugünkü falınızı burada tamamladım. Arkadaşlar teşekkür ettim buraya kadar izlediyseniz. Lütfen buraya kadar izlemişsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.